Bana da Oluyor'un üçüncü bölümünde bence hepimiz için çok ortak olduğunu düşündüğüm bir konuyu konuşalım istiyorum. Erteleme konusu. Ben koçluk sürecine başladığımdan beri, yani yaklaşık yedi yıldır kendimle ilgili yavaş yavaş şöyle bir farkındalığa eriştim. Bugün yaparım, bir ara yaparım dediğim o kadar çok fazla şey var ki aslında adım atmadığım. Şu kahvem bitsin yaparım, şu dizinin şu bölümü bitsin yaparım gibi kendime çokça erteleme cümlesi kuruyorum. Bazen bir işi yapmamak için hele ki telefonu elime aldıysam o zaman zaten gün benim için bitmiş oluyor. Bu sefer gün bitiyor, yarın yaparımlar başlıyor. Ama yarın da oluyor ve yine yapmıyorum. Sürekli aslında aynı döngüde devam ediyorum. Koçluktan sonra nasıl bir farkındalığa eriştim peki? Aslında bir işi ertelemek yerine o iş için bebek adımı da olsa, küçük bir adım da olsa adım atmaya çalışıyorum. İşin bitmeyeceğini, tamamlanmayacağını bilsem de hiçbir şey yapmamak yerine küçük bir adım atmaya çalışıyorum. Aslında hepimizin bildiği bir büyüktür sıfır metodunu uyguluyorum. Siz şu anı düşündüğünüzde bugünden yarına bir konuyla ilgili küçük bir adım atacak olsanız hangi konuda nasıl bir adım atardınız?